Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin hanelerimize. Ee, sıkıntısı olanların sıkıntısı en kısa sürede gitsin, uzaklaşsın inşallah. Evet, e, balık burçları için kapattığım falımı yorumluyor olacağım arkadaşlar. Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Ee, evet, e, falınızı yorumlayalım. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınız için de öyle. Ee, umarım abone olmayan arkadaşlarım abone olur. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, balık burçları falınızı açalım. Bakın, çok güzel bir göz aydını var hanenize gelecek olan. E, sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Sanki bu daha çok parayla ilgili haber. Beklediğiniz bir haber var ve bu haber size ulaşacak. E, ama maddi anlamda bir şey sanki. Parayla ilgili bir haber e, geçiyor elinize. E, ulaşıyor daha doğrusu. E, bir kadınla ilgili kafanızda bir düşünceniz var. Ya ona haksızlık yaptığınızı düşünüyorsunuz. Belki aile, sevgiliniz ya da eşiniz olabilir. Vakit ayırmıyor olabilirsiniz ya da ailenizden bir kadına, anneniz olabilir. Hani gidemiyorsunuz, ziyaret edemiyorsunuz. Belki öyle bir şey var. Ya da ayrılık yaşadığınız eşinizden işte tekrar ona bir özlem olabilir hayatınızda. Ona haksızlık yaptığını düşünüyorsunuz. Siz, siz yapmışsınız yani. Ee, belki özür, ben balıklar için şöyle bir şey hissediyorum. Sanki tekrar bir araya gelme, tekrar barışma, tekrar deneme. Hani olur mu sonrasında bilmiyorum. Ama işte biriyle ayrılmışsınız, sevgili kız arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Ee, ya da tekrar onunla barışma, erkek arkadaşınız olabilir. Tekrar barışma, e, bir tekrar deneyelim. Eşinizden belki ayrıldınız. Hani biz tekrar bu, bunu deneyelim mi diyeceksiniz. Belki çocuğunuz var. Onun için mi? Kendi hisleriniz mi? Ya da siz değiştiniz belki. Ee, karşı tarafa haksızlık yaptığınızı düşünüyorsunuz. Ya da karşı taraf size haksızlık yapmış. İşte bir de, tekrar bir deneyelim mi? Yani tekrar o kişiye bir sıcak bir şey hissediyorsunuz. O kişiye karşı sıcak bir ilişki içine gireceksiniz. Yani soğumuşsunuz, uzaklaşmışsınız. Tekrar sanki aklınıza gel- geliyor ve deneme şansınız var. Belki tesadüf tekrar karşılaşıyorsunuz. Aa işte tekrar deneyelim diyorsunuz. E, ne kadar çok tekrar tekrar dedim. E, geriye dönüş var. Ha, şu da olabilir. İşten ayrıldınız, tekrar aynı işe dönebilirsiniz. Bir e, dönüş var. E, hayatınızda hepinizin farklıdır bu. Ama sanki daha çok özel hayatla ilgili gibi geldi.
Ha, belki de şöyle bir şey, ailenizle yaşıyordunuz, ayrı eve çıktınız, tekrar geri döneceksiniz ailenizin yanına. Ee, bir takım koşturmalarınız var. Yani bir şeyleri çok biriktirmişsiniz içinizde. Ee, neyle ilgili bilmiyorum. Hani söylemiyorsunuz, kırılmasın, üzülmesin falan diye düşünüyorsunuz. Ama birikmiş, birikmiş, birikmiş. Bu patlayacak bir yerde. Belki size karşı birisi bir şeyler biriktirdi. O kişi artık size işte ta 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 sen böylesin, şunu yaptın, bunu yaptın, işte bilmem ne diyecek. Çünkü konuşulmamış bunlar. Ee, e, halının altına böyle süpürülmüş olan şeyler. Sessiz kalınmış yani. on dört. Çok sevineceksiniz. Ayın on dördü olabilir. Güzel bir haber var. Devamlı nereye gidip gidip geliyorsunuz böyle yollar yollar, uzun uzun yollar var hayatınızda. Belki böyle bir mesleğiniz mi var bilmiyorum. A harfi birisinden güzel bir haber alıyorsunuz. E, biriyle tartışabilirsiniz, dikkat edin. Yani o sizin e, şey sabrınızı zorlayabilir. Yani hani tahrik eden karşı taraf böyle e, siz çok fazla e, taraftar değilsiniz. Hani kızgınsınız ama yani böyle muhatap olmak istemiyorsunuz belki, hani kırmak da istemiyorsunuz ama karşı taraf sizi o kadar zorluyor ki bir an of yeter artık falan diyebilirsiniz o kişiye karşı. E, uzaklaşın yani o kişiden bence, uzaklaşabiliyorsanız. E, çünkü karşı taraf bayağı böyle tot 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 konuşuyor, otorite yani size baskı uyguluyor belki. Siz bundan hoşlanmıyorsunuz. Evinizde böyle bir tartışma da yaşayabilirsiniz eşinizle. Siz çıkıp gidin o evden, uzaklaşın. Yani karşı tarafın e, söylediklerine cevap verirseniz büyük bir tartışmaya girebilir. Yani e, bayağı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. E, tartışmayın, uzaklaşabiliyorsunuz, uzaklaşın oradan. Sizin falınıza yani en etkili olan şey o. Geri dönüş. Bir şeye geri dönüş. Eşe dönüş, sevgiliye dönüş, işe dönüş. Yani hani sonunda tekrar hani döndüğünüz yerde e, sağlam kalacak mısınız ya da devamlılığı olacak mı onu bilmiyorum. E, e, belli bir süre sonra tekrar sorun yaşarsınız belki ama bir dönüş var şu anda. Yani öyle bir şey yaşayacaksınız. Hayatınızın böyle bir dönemi olacak. Tekrar deneme. Arabayla uzun yola gidiyorsunuz sevgili balıklar. Ee, Bir ortaklık var ya da size böyle bir ortaklık mı teklif edilecek ya da bir ortağınız var. Ee, onunla ilgili, onunla tekrar konuşuyorsunuz, bir araya geliyorsunuz, bir şey ya da işi mi büyüteceksiniz ya da işi sonlandıracaksınız. Ortaklık teklifi de alabilirsiniz. Bir ortak bir şey var iki kişinin e, konuştuğu. Bu, bu iş büyük bir ihtimalle, yani ortak bir şeyler var konuşacağınız. Halletmeniz gereken şeyler var belki işinizle ilgili. Bakın göz aydını. Çok güzel bir göz aydını var hanenize. Sanki dediğim gibi parayla ilgili bu. E, hepinizin hayatında farklı. İnşallah neyi bekliyorsunuz onunla ilgili göz aydını alırsınız. Bazı balık burçları da böyle artık gerçekten e, hanesinde savaşmaktan yorulmuş. Yani bir çift artık yani bencillik, e, sorumsuzluk bir şey var ilişkisinde. Yorulmuş, yorulmuş, yorulmuş. Bazı balıklarda o enerji var yani. Belki de siz balık olarak karşı tarafı yordunuz, sorumluluk almadınız. Bir şey var. Birinin yükünü sırtlanıyorsunuz ya da işte hani birisi bir şeyi hep o sırtlanıyor. Hep o sırtını almış taşıyor. Hep o para sorumluluğu onda, manevi sorumluluk onda. Yani eğer evliyseniz çocuklarınızla belki ilgilenmiyorsunuz. Hep bir taraf ilgileniyor. Siz de olmayabilirsiniz. Karşı taraf da böyle sorumsuz biri olabilir. Yani de eşitlik olmayan bir e, alan var hayatınızda. İki kişi ama eşit dağılım yok. E, sorumluluklarda, maddi, manevi imkanlarda, e, paylaşımda. Sanki bir tarafa daha yük olunuyor. Hep özverili olan bir taraf. Birinin iş hayatında tepetaklak olma durumu var. E, bir yakınız olabilir, bilmiyorum, eşinizin belki böyle bir hayatı ya da bir anda işten çıkıyorum deyip çıkabilir. Ya da işten atılıyor olabilir ya da iş kur, kurduğu bir iş varsa o iş dağılabilir. Bir bitiş var işle ilgili. Bir taraftan biten bir şeyler varsa bir taraftan gerçekten güzel haberler de var. Yani e, ya da bir bitiş başka bir şeyin başlangıcı olabilir. O ki o başlangıç diğerinden çok daha güzel olacak. Yani dibe vurursunuz, e, ters döner hayatınız ama aşağıdaki tersin düz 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 olan bir ters gitti dersiniz. E, sonunda başka bir, bir kapı açılır. Evet, anlatamadım galiba. Yani İşte bitti diye üzülmeyin bir şeyler için. İnanın yeni bir kapı açılacak ve bu kapı e, o kapanan kapıdan çok daha güzel bir kapı olacak. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah hayatınızda hep güzel şeyler yaşarsınız. Güzel insanlarla karşılaşırsınız. Hoşça kalın.